Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle Big Bass Splash taktik, altın balık kazanma sırları başlığı altında online casino oyunlarında nasıl daha fazla kazanabileceğinizi ve özellikle Big Bass Splash oyununda kullanabileceğiniz en iyi stratejileri paylaşacağız. Eğer siz de şansınızı deneyerek büyük kazançlar elde etmek istiyorsanız bu video tam size göre. Ayrıca videonun altındaki bağlantıyı kullanarak oyunu hemen oynayabilirsiniz. Big Bass Splash nedir ve neden popüler? Big Bass Splash, balıkçılık temalı popüler slot oyunlarından biridir. Yüksek kazanç sağlayan semboller, free spin turları ve özel bonuslarla dolu olan bu oyun, oyunculara büyük ödüller sunar. Ancak sadece şansa güvenmek yerine bazı akıllı stratejilerle kazanç şansınızı önemli ölçüde artırabilirsiniz. Şimdi, bu oyunda başarılı olmak için bilmeniz gereken en önemli taktikleri detaylı bir şekilde inceleyelim. Birinci, bahis yönetimiyle daha uzun süre oynayın. Casino oyunlarında bütçe yönetimi, uzun vadede kazanmanın en kritik noktalarından biridir. Oyuna başlamadan önce kendinize bir bütçe belirleyin ve bu bütçeyi aşmamaya özen gösterin. Küçük bahislerle başlamak, oyunun nasıl işlediğini anlamanıza yardımcı olur. Eğer belirli bir süre boyunca düzenli kazanç sağlarsanız, kazancınızın bir kısmını çekmeyi unutmayın. Böylece kayıpları minimuma indirerek kazancınızı güvence altına alabilirsiniz. İkinci, doğru anı bekleyerek bahisleri artırın. Big Bass Splash oyununda büyük kazanç elde etmenin en önemli yollarından biri, doğru zamanda bahis miktarını yükseltmektir. Oyunun ödeme düzenini gözlemleyerek hangi aşamalarda daha fazla ödül dağıttığını anlamaya çalışın. Eğer uzun süre büyük bir kazanç gelmediyse, ödül zamanı yaklaşıyor olabilir. İşte tam bu noktada bahis miktarınızı kontrollü bir şekilde artırarak maksimum kazanç şansınızı yükseltebilirsiniz. Üçüncü, free spin özelliklerini maksimum seviyede kullanın. Bu oyunda en büyük kazançlar genellikle ücretsiz döndürme, free spin turlarında elde edilir. 3 veya daha fazla scatter sembolü yakaladığınızda bonus oyun devreye girer ve büyük kazanç fırsatları doğar. Eğer oyunda uzun süre bu özellik tetiklenmediyse sabırlı olun ve bahisinizi kademeli olarak yükseltmeyi düşünün. Özellikle altın balık sembolü büyük ödüller kazanmanıza yardımcı olabilir. Dördüncü, duygularınızı kontrol edin ve sabırlı olun. Birçok oyuncunun yaptığı en büyük hatalardan biri, kayıpları hızlıca telafi etmeye çalışmaktır. Eğer birkaç tur boyunca kazanç elde edemediyseniz, acele kararlar vermeyin ve stratejinizi koruyun. Casino oyunlarında soğukkanlı olmak ve disiplinli hareket etmek, uzun vadede daha fazla kazanmanızı sağlar.
Beşinci kazanma şansınızı artırmak için oyunu deneyin. Eğer Big Bass Splash oyununu oynayarak bu stratejileri kendiniz test etmek istiyorsanız, videonun altındaki bağlantıyı kullanarak oyuna hemen başlayabilirsiniz. Yeni oyuncular için çeşitli bonuslar ve promosyonlar da mevcut. Bu fırsatı kaçırmayın. Bugünkü videoda Big Bass Splash ile nasıl büyük kazançlar elde edebileceğinizi ve en etkili taktikleri detaylı bir şekilde anlattık. Unutmayın, Casino oyunları eğlence amaçlıdır ve doğru stratejilerle oynandığında büyük kazanç fırsatları sunabilir. Oyunu deneyerek kendi taktiklerinizi geliştirebilir ve şansınızı artırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.